Yılmaz'la Bizim Memleket programı Batmantaş Köyü'nde devam ediyor. Çok teşekkür ediyoruz efendim fon müziği için. Evet, burada muhteşem bir kalabalık var. Ben merak ediyorum. Tabii sizler de merak ediyorsunuz. Bu millet, bu insanlar neden buraya toplandı? Öğreneceğiz. Kimden öğreneceğiz? Burada çok tatlı bir fon müziği geliyor kulağıma böyle. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir tanıyalım.
Sezgin Uyar ben.
Memnun oldum. Yılmaz ben.
Hoş geldiniz.
Bu köylüyüz.
Evet. Aslında bu köylü değilim, misafirim ben bugün de.
Ha, misafirsiniz.
Evet, ha, evet.
Yani ama bu köylü sayılırız.
Sizlerin geleceğinizi duyduk. Evet, sizler şenlendirin.
Öyle mi? Bizim için mi geldiniz?
Evet, sizler için geldik.
Teşekkür ediyoruz. Bizim için gelmiş arkadaşımız vallahi. Çok teşekkür ederim.
Bu köylü değilsem de yani, Tokat'taki bütün Çerkez köyleri, yani Çerkezler bütün köyleri sahiplenirler. Her köyde akrabamız var, halamız buralı, eriştelerimiz buralı.
Sahiplenirler. Oo, ne güzel.
Evet.
Neden toplandılar ki böyle?
Şimdi sizlere Çerkez dansını göstereceğiz burada.
Çerkez dansı.
Evet. Bizim danslarımız çekmişlersiniz. Kadınlar erkekler karşılıklı dizilirler. Birer kız birer erkek, bir kadın bir erkek şeklinde sırayla oynanır. En çok oynanan oyunlarımız yöremizde kafe, şeşen, vik bunlardır. Bunlar tabii evet, yani her düğünde oynanan bu üç temel oyunumuz var.
Her düğünde oynanır bu Çerkez oyunu.
Size bunların örneklerini vereceğiz az sonra. Tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bir bayan bir bay olacak burada.
Evet. Hı? Evet.
Bu oyunun adı Çerkez oyunu.
Evet.
Bir hikayesi var mı böyle kısaca bizimle paylaşabileceğimiz bunun?
Ve tabii her oyunun kendi hikayesi var. Ve kafe oynayacağımız oyunu daha ağır oynanan bir oyun. Asaleti temsil eder. Şeşen daha serttir. Savaşlardaki mücadeleleri temsil eder mesela. Vik oyunumuz topluca oynanır. Bu birlikteliği, dayanışmayı temsil eder. Her oyunun kendi içinde bir hikayesi vardır. Oyunlarımız akordeon, garmon eşliğinde oynanır.
Akordiyonla oynanıyor.
Evet. Temel çalgımız budur.
Temel çalgı bu. Diğer çalgılarda olur ama orijinali bu.
Evet. Tabii, evet. En temel enstrümanımız budur.
Orijinali bu diyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Çok güzel aydınlattınız.
Rica ederim.
Çok kısaca arkadaşımız çok güzel burada çalıyor gerçekten.
Tekrar hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
İsim neydi?
İsim Ertuğrul Kürşat Ebelek.
Ertuğrul Bey, çok güzel çalıyorsunuz. Kaç yaşından beri çalıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Kaç yaşından itibaren çalıyoruz? 15 yaşından beri çalıyoruz. Hatta hocamız da <laughs> Sezgin abimiz ilk ondan öğrendik.
Oo. Hocamızdan öğrendiniz.
Evet, aynen öyle.
Hevesle mi başladınız? Meslek olarak yapıyor musunuz?
Hevesle başladık. Dayımız bizi heveslendirdi. Dayım işte öğrenirsen sana hediye olarak akordeon alırım dedi. Öyle heveslendik.
Onunla birlikte.
Onun sayesinde öğrenmiş olduk. O zamandan beri de işte kültürümüzü yaşatmak için kendi düğünlerimizde elimizden geldiği kadar çalmaya çalışıyoruz.
Düğünlere çalıyorsun.
Tabii ki.
Düğünlere gidiyorsun. Şimdi Çerkez oyunu çalacaksın bizlere.
Evet.
Senden dinleyeceğiz ve arkadaşlarımız da oynayacaklar.
Aynen öyle. Evet. Evet. Oyunlarımızı icra edecekler.
Peki çok teşekkür ediyorum ben.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar ben merakla bekliyorum. Siz de bekliyorsunuz biliyorum. Evet, olayı çözdük. Neden toplandık buraya? Neredeyiz efendim? Çerkez Köyü, Batmantaş Köyü'ndeyiz ve Çerkez oyunu oynayacak. Ben merak ettim, siz de ettiniz. Peki başlasın mı? Hah. Peki efendim. Çerkez oyunumuz başlasın. Buyurun.
Alkışlarımız değerli oyuncularımız için, gerçekten muhteşem oyun sergilediler.
Ayaklarınıza sağlık, teşekkür ederiz.
Şimdi dikkatimi çeken bir olay oldu. Bir bölümde ayakkabılar çıktı. Evet. Ayakkabılar çıktı orada. Neden?
Ayakkabıları genelde bayanlarla oynadığım zaman hem saygıdan hem de gösterimizde onlara eşlik etmek için ayakkabılarımızı çıkartırız. Bu şekilde de oyunumuza devam ederiz.
Ondan dolayı çıkardınız.
Evet, saygıdan.
Az önce bir arkadaşımız şöyle bir şey demişti. Evli olan ayakkabılarını çıkarır olayı mı var?
O da var. Yani zaten
hem saygıdan hem de evli olduğunuzu belli etmek için.
o da. Evet.
Bundan dolayı ayakkabılar çıkarılıyor, çorapla oynanıyor.
aynen öyle. Evet. Aynen öyle.
Kaç yıldır ki oynuyorsunuz siz bunu?
Vallahi ben 10 yaşından bu tarafa oynuyordum.
Başladın, çok güzel.
Yaş şu anda 39.
Çok güzel oynuyor. Ben izlemeye doyamadım.
Uzun zamandır oynuyoruz.
Kesinlikle çok muhteşem oyun çıkarttınız. Ben yürekten teşekkür ediyorum sizlere.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, emeklerinize sağlık, sağ olun.
Çok sağ olun. Alkışlar değerli oyuncularımız için gelsin.